Sinan Oğan Cumhur İttifakı'na katıldı. İlginçtir ki bu Millet İttifakı'ndakilerini şaşırttı. Zira milliyetçiliği ön plana alan birinin Cumhur İttifakı'nda yer alması neredeyse kaçınılmazdı. Sinan Oğan daha hangi tarafa destek verecek tartışması başlar başlamaz Sinan Oğan'ın Millet İttifakı ile anlaştığına dair söylentiler yayılmaya başladı. Ama bunun doğru olmadığı da anlaşılmış oldu. Oğan pek çokları tarafından geleceğin Cumhurbaşkanı olarak görülmeye başladı. Bu nedenle yıpratılmaya çalışılacağı da açık. Bunlara dayanabilecek mi? Cumhur İttifakı'na katıldığını açıkladığı konuşması boyunca sürekli su içmesi onun heyecanlı olduğunu gösterirken, olumlu yönden yaklaşırsak bu onun gayretli birisi olacağını, olumsuz yönden yaklaşırsak kırılgan olabileceğini gösteriyor. Konuşmasının sonuna doğru alkışlamak isteyenleri daha sözüm bitmedi diyerek bir el işaretiyle durdurması ise onun en net tavrını ortaya koydu. Onun kararlı bir yapıda olduğunu işaret etti ve herkese bu mesajı verdi. Bunlar ufak işaretler ama önemli. Sinan Oğan Iğdırlı, Azerbaycanlı ve Şii. Onu durdurmak isteyenler Şiiliği üzerinden vurmak isteyecekler ve o da kendisini anlatmak durumunda kalacak. Eğer bununla gereğinden fazla ilgilenirse enerjisini gereksiz bir yere harcamış olacaktır. Onun milliyetçi oluşu ise kendisi için bir artı puan. Zira Türkiye'de milliyetçilerin her zaman geniş bir karşılığı vardır. Atatürkçü olmasının avantaj mı yoksa dezavantaj mı olduğunu ise zaman gösterecek. Mustafa Hatip Durmazoğlu.